Merhaba. Mutlu günler hepimize, kolaylığıyla, neşesiyle ve ihtişamıyla. Bunun için neler mümkün? Böyle başlıyoruz değil mi her seferinde yayına? <laughs> Mutlu günler hepimize ve kolaylığıyla, neşesiyle, ihtişamıyla neler mümkün bugün için? Bu kime ait yapacağız? Bu kime ait? Access Consciousness'ın muhteşem bir aracıdır. Bu kime ait? Aslında bir anda algıladığım bir şeyi, fark ettiğim bir şeyi, bedenimde veya zihnimde olan bir şeyi, açığa çıkan bir şeyi, düşünce, duygu ve hisleri. Bu kime ait diye sorduğumuzda, ki %98'i bizimle ilgili değil, bu kime ait, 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 bu kime ait diye sorduğumuzda onun orada dönüştüğünü keşfedebilirsiniz. Evet, bu kime ait diye soruyoruz. Halbuki biz sormadan, bu kime ait diye sormadan bütün o duyguları, düşünceleri, hisleri, o stresi, korkuyu, şüpheyi, panik atakları, şunu bunu her şeyi kendi gerçeğimiz zannediyoruz. Ya bizim değilse? Ya bizim değilse? Biz her şeyin farkındaysak, o bir farkındalıksa, aslında bizimle ilgili değilse, ki %98 bize ait olmayan birçok duygu, düşünce ve hislerin içinde sıkışabiliyoruz yaşamda. Onun ötesine geçebileceğimiz muhteşem bir araç. Muhteşem bir araç. Ve şimdi 33 defa paylaşımda bulunacağız hep birlikte. Kanalda da olacak. Seçtiğinizde sizin için çalışacaktır ve neler yaratır? Bu neler yaratır sorusu beni çok heyecanlandırıyor. Birçok soru var Access'te biliyorsunuz. Bu kime ait de bunlardan biri. Benim herhangi bir yoğunluk algıladığımda ilk sorduğum bu kime ait?
Ya da bedeninizin başka yerinde. Ya da orada bir şey var. Yani bir şeyi sevmediğinize karar verdiniz. Ya da çok seviyorum dediniz. Çok sevdiğinize karar verdiğiniz için, çok sevdiğinizi varsaydığınız için sevmeye de seçmeye de devam ediyorsunuz. Peki bu kime ait? Nefret eden kim? Seven kim? Kaçınan kim? Savunan kim? Bu kime ait? <laughs> O korkular kime ait? O şüpheler kime ait? O ayrılık telaşları kime ait? Ya da bir yerden bir yere taşınacaksınız. Taşınmanın zorluğu kime ait? Kime ait gerçekten? Aslında hiçbirine yönelik hiçbir tanımımız, hiçbir bakış açımız olmasaydı, hiçbir projeksiyonumuz, beklentimiz, kararımız olmasa, yaşam bizim için nedenli kolay, neşeli ve ihtişamlı oluşur ve geleceğimiz. O zaman başlayalım. Neyi soracağız? Sadece soracağız biz. Soru olarak bırakacağım buraya. Bakalım nasıl yaratacak kendini. Bu kayıt, bu video kendi sihrini yaratsın. Birkaç gündür bu çalışmayı olmak istiyorum. Yani seçtiğim bir şeyi yüklemek istiyorum böyle. Hani oturup bu kime ait aracını bir de böyle çalıştıralım. Bu neler yaratır? Biraz bahsettim zaten. Daha fazlası için sınıflara katılabilirsiniz. Bars semineri alabilirsiniz. Bu arada ben hem BF hem Bars kolaylaştırıcısıyım. Hem Access Facelift kolaylaştırıcısıyım. Hem de CFMW yani mucize işçisi olarak geçiyor. Katılabilirsiniz. Seminerler alabilirsiniz, seanslar alabilirsiniz. Bir Bars seminerinde daha detaylı birçok araca erişim sağlayabilirsiniz ve en zaten muhteşem olanı alıp kabul etmeye kendinizi açabilmeniz, kendinizi kendinizden alıp kabul edebilmeniz ve işte kendi kolaylığınız, neşeniz ve ihtişamınızın, zihninizin susmasıyla travmalarınızdan, acılarınızdan ya da o sabit kararlardan özgürleşmenizle daha fazlasıyla kendiniz olmaya izin vermeye başlıyorsunuz. Ve hayat Kendi ritminizde, kendi coşkunluğunuzda yaşadığınız başka bir şey oluyor. Şimdiye kadarkinin ötesinde başka bir şey oluyor. Sizin gerçekliğinizde. Tabii ki neler mümkün seçmeniz için. Hadi başlayalım. Bu kime ait? Bu kime ait? Evet. Duygular, düşünceler, hisler. Bu kime ait? Duygular, bu kime ait? Düşünceler, bu kime ait? Hislerim, bu kime ait? Duygularım, bu kime ait? Hislerim, bu kime ait? Düşüncelerim, bu kime ait? Duygular, bu kime ait? Hisler, bu kime ait? Düşünceler, bu kime ait? Tabii ki bendeki, tabii ki sendeki. O yüzden duygularım, düşüncelerim, hislerim, bu kime ait diyeceğiz. Tamam? <laughs> Bu neler yaratacak? Bendeki duygu, düşünce ve hisler kime ait diye soruyorum ben. Belki sonra iptal de ederiz. Hadi birlikte nasıl sihir olabiliriz? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Sadece izin verin. Oradaki katı olan, oradaki yoğunluklar, oradaki her şey sizin için artık yaratmayan her şey erisin. Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait?
Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? <laughs> Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Duygularım bu kime ait? Hislerim bu kime ait? Düşüncelerim bu kime ait? Duygular bu kime ait? Hisler bu kime ait?
Düşünceler bu kime ait? Duygular bu kime ait? Düşünceler bu kime ait? Hisler bu kime ait? Duygular bu kime ait? Düşünceler bu kime ait? Hisler bu kime ait? Duygular bu kime ait? Düşünceler bu kime ait? Hisler bu kime ait? 33 defa yaptık. Duygularım, benim duygum, benim duygum, benim duygum, benim düşüncem, benim hissim, benim düşüncem. Aslında çok daha evvelinden tabii ki de. Doğduğumuzdan büyüyene kadar, şimdiki halimize gelene kadar birçok kişinin paraya, birlikteliklere, işe, bedene dair ya da birçok şeye, aileye, çocuğa, işte anne olmaya, baba olmaya, işte para kazanmaya, parayı kullanmaya, değerlendirmeye, birikim yapmaya, işte yatırım yapmaya, şuna buna. Bankalarla, işte ülkeyle, şunla bunla birçok şeyle birçok bakış açısı vardı. Ve biz de göre göre, dinleye dinleye o bulunduğumuz ortamlarda, okullarda vesaire toplumsal birçok bakış açısına edindik. Ailesel birçok bakış açısı edindik. Ve hepsinin ve birçok duygumuz var, birçok hisse sahibiz ve işte hepsini de kendi gerçeğim, kendi vazgeçilmezim yapıyorum. Hepimiz. Nerede satın alıp sahiplenip kendi gerçekliğimizi yaptık. Bütün o tanımları, bütün o duyguları, düşünceleri, hisleri, parayla ilgili, paranın zorluğuyla ilgili, zor kazanılır işte midesinde, bağırsağında, neresindeyse işte para. Ya da emek şöyledir, ya da iş şöyledir, ya da ilişki şöyledir, evlilik şöyledir, çocuk böyledir, anne öyle olunur, baba böyle olunur, şu şöyle olunur. Birçok bakış açısı var. Birçok karar var. Gerçek, bunlar kime ait? Benim kendi yaşamımda bu budur dediğim, bu böyle olur dediğim, bu böyle yapılır dediğim ya da senin, bizim işte. Bu böyle yapılır, bu bu olur, bu bu kadar olur, bu duygu budur, bu his budur, hepsi de benimdir diye kabul ediyoruz. Aslında o paranın zorluğu, o zor kazanılırlığı kime ait? Annene mi ait, babana mı ait, arkadaşına mı ait? Bu kime ait? Parayla ilgili duygun, düşüncen ve hislerin kime ait? Evlilikle ilgili duygu, düşünce ve hislerin kime ait? Bedeninle ilgili duygu, düşünce ve hisler kime ait?
İşle ilgili duygu, düşünce, hisler kime ait? Bankalarla duygu, düşünce ve hisler kime ait? Ayrılık teması, korku, başka bir şey. İşte bunlar kime ait? Satın alıp sahiplenip kendi gerçeğimizi yaptığımız birçok şey, %98'i duygu, düşünce ve hislerimizin kime ait? Bu kime ait, bu kime ait diye sorduğumuzda ve içine bilinç ekleyip kaynağına iade ediyorum dediğinizde siz özgürleşeceksinizdir o hislerden, o düşüncelerden, o duygulardan. Ya düşüncelerimizin, hislerimizin, duygularımızın ötesine geçmeyi seçmek neye benzer? Ya gerçekte olduğumuz o sonsuz algılama, bilme, olma ve alıp kabul etme halimiz neye benzer ve neler yaratırız o halimizle? Aslında gerçekteki farkındalığımızı daha fazlasıyla açığa çıkarabilmek neye benzer? Duygulara, düşüncelere, hislere sarılmak, tutunmak yerine ötesine geçip de sonsuz algılama, bilme, olma ve alıp kabul etmeden işlevsel olmak neler yaratırdı? Ve sonsuz, sınırsız bilişimiz, farkındalığımız, kudretimiz, kapasitelerimiz, neşemiz, kolaylığımız, ihtişamımız neye benzerdi, neler yaratırdı? Bizim yaşamlarımız bundan işlevsel olduğumuzda ve geleceğimiz neye benzerdi? Neler açığa çıkardı? Bu kime ait aracı? Katkı olsun hepimize. Duygular, düşünceler, hisleri. Bu benim duygum demeden önce bu kime ait? Ya da stres oldunuz, içinde sıkıştığınız yoğun bir şey fark şey oluşuyor bedeninizde biliyorsunuz. Bu kime ait? Ya da bir yerinizde bir yoğunluk var. Onu işte hastalık ya da ağrı diye tanımlamadan bu kime ait? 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 İçine bilinç ekleyip kaynağına iade edebiliriz. Bu nasıl bir kolaylık, neşe, ihtişam yaratırdı bedenleriniz için, finansal gerçekliğiniz ve kendi realiteniz için, gerçekliğiniz için. Kendi coşkun neşeniz için neler yaratırdı? Teşekkür ederim. Hepimize katkı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.